Kaç dakika kaldıysa.
Sus. Püs abi püs. Bakın arkadaşlar, şimdi adamlar geldi mi böyle vuracaksın. Vuracaksınız Dynamike oyununa. Dynamike'le oynuyorsunuz. Ve Dynamike beni alır. Hadi Hamza, haydi Hamza, haydi.
Benim
Dynamike'ı tek ben alabilirim ha.
al. Allah Allah. Eşte dosta.
İşte dostlar.
Selam gönderiyorsun sanki.
Of, çok güzel kurtardım ama değil mi? Koçmek denemek. Koçmek denemek. Hadi vur fırsat.
Ya Ömer abi ya vuramadı ya. Bence şeyi bitti onun. E, zombile, zombile. Zombile, zombile. Bile bile zombile.
Oha adam iki kişiyi öldürdü çöş. Hadi koş.
Aldım. Böyle aldım. At ileri at Ömer abi ya.
No deal, nasıl böyle?
Ne biçim oynuyor.
Bana versene.
Sana vereceğim. Öldün bir de bana ver diyorsun. Konuşma. Sen konuşma Soner. Soner konuşma. Soner.
Acele et. Lidat. No deal, nasıl böyle? No deal, nasıl böyle?
Oh my. Çık çık bomba. Ömer abi sen git, ben seni korurum. Tamam mı?
Tegami. Ya
Ben attım.
Ya yanlış. Hemen oraya gitti. Var ya arkadaşlar.
on beş on dört on dört gelmedi.
Tek umudunuz benim. Hayır!
Ben, ben gidemedim ki.
Gol ya! Hayır, ona bir gol atmış mıydı? Aferin, Ömer abi çıktı bile.
Ben de azıcık çıktım. Bile geçsem bile istifa.
Bu değil, çok güzel. Arkadaşlar ikili Frank var çünkü e, o sonradan vuruyor ya arkadaşlar. Ya ben onu, onu öldürebilirsem. Boom! Arkadaşlar öldüremedim ama sonradan zor.
Ömer abi bittik biz.
Aferin Hamza.
Bana! Tamam. Varsam bile zordayım, varsam bile.
Oha, çok sıkıntı altın çünkü. Ömer abi de olduğu yerde duruyor. Öldü.
De.
Öldü.
Hep senin yüzünden.
Ya gidemem. Bir de lan sekiz yüz sekiz şeyim var.
Arkadaşlar şu anda çok kaybediyorum. Hadi hadi hemen hazır.
Git.
Arkadaşlar klasik seçelim. Ne? Lan! Savaşçı seçmiyorum lan zaten. Hiçbir etkinliği seçmem ama. <laughs>
Mortis var mı?
Hı hı.
O zaman sıkıntıyı yedik. Çünkü o aldı. Uçtu Mortis.
Tabii uçar çünkü orada şey var. Zıplama şeyi var orada. Lan vuramadım.
Niye gidiyorsun sen üç şeyin varsa?
Aferin arkadaşlar, Hamza attı ve bot oynuyor, çok güzel. Çünkü Hamza o kadar iyi oynayamıyor bottan. Kaçacağım arkadaşlar ben. Elmas yokmuş. Özellikle benim kaçmam lazım. Altı elmasım var. Yıldız oyuncu olacağım herhalde.
O maçı da bu. O maçı singa songa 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 singa song. Kesinga song. Kesinga song kesin song.
Öldüm.
Kesin singa song.
Bari tek umudum sensin diyorum şimdi.
Barley değil, Mortis'i öldüreceğiz.
Ne umudumuz sensin diyorum.
Amacım sensin ne? Amacım amacım. Lan sıkıntı. Hasan yardım et.
Sen de öldüm ki nasıl yardım edeyim? Arkadaşlar yuh yani yuh.
Goh yani. Oh.
Wow! Oh, çok güzel bitirdim maçı.
Ee,
Elmas kapmacayı bu yüzden sevmiyorum. Önceden hep elmas kapmacayı.
ne lan? Arkadaşlar Hamza önceden hep elmas kapmacayı istedi. Şimdi. Gömezsi baba.
Zombiler, zombiler.
Sus biraz.
Mortis yok değil.
Ya biraz sus ya. Bir saat.
Elmas kapmacayı
Bir saat ve bir saat oldu. Bir saat oldu.
ben
Hamza gerçekten bir saat oldu lan.
Ne yapmayabilirim Hasan?
İnanamıyorum. Ne?
Ne yapmayabilirim? Gitsem mi ya?
Hamza kaç, Hamza kaç. Ya kaç derken saklan yani.
Niye? Kim öldürdü lan seni?
Öldüm çünkü. Roz, ya Rosa ya da Colt. Göremedim. Hem görmedim hem de bakmadım. Galiba bakmadım yani. Yanlış hatırlamıyorum.
Shadow. Shadow. Shadow Solado. Shadow Solado.
Ee, Hamza sus.
Shadow. Shadow Solado. Shadow. Sekiz tane ve dokuz tane ve on tane ve beşlik tane, on iki tane.
Kaç böyle. Hamza kaç.
Barley mi?
Kaç şey var. Orada robot geliyor. Robomatik.
Barley'i öldürmeye gitmemiz gerekiyor. Bebekler gibi. Hem de bebekler.
Abi onun şimdi şeyliği var şurada.
Shelly'yi aldım.
Sen git sen şeyliği ama işte sen şeyliği öldürmeye git. Ben robotla o şey ilgilenirim. Robotu alacaktım arkadaşlar. Gördünüz mü? Ee, robotu tam alacaktım ki ve bitti.
Ben öldürdüm Shelly'yi.
Evet, <laughs> bitti onda.
Yüz şey aldım. Bu ne, yıldız şeyi gösteriyor. Bu ne? Hız mı?
Çünkü hayır Hamza bu yıldız puanı Colt onuncu rütbe olunca, herhangi bir karakter onuncu rütbe olunca çünkü ondan veriyor. onuncu rütbe, on beşinci rütbe, bak onuncu ya sus sus. onuncu rütbe, on beşinci rütbe, yirminci rütbe falan öyle gidiyor işte. En son beşinci rütbe.
Hasan, Brawl Stars'ta puan var. Daha sonra asla yorum yapma. Asla. Ama.
Ee, arkadaşlar videomuz bu kadardı. Video ben size like atmayı unutmayın. Abone olup, abone olup yorum yazın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın.
Ve hoşça kalın.
Hoşça, hoşça kalın ve bay bay.
Hayır.
E, hatta arkadaşlar vazgeçtik. İlk önce dostluk maçı oynayacağız beraber. E, neredeydi? Ha. Takımdan çık. Lan. E, bu.
Bir tur oynayıp kapatacağım.
Evet arkadaşlar.
Hasan bir dakika. Bir dakikalığına.
Tek oynayacağız ha.
Tam bir dakikalığına şey yapamam. Hazır çekmeyeceğim.
Hmm, hazine avı.
Dur.
Arkadaşlar bir dakika yiyeceğim. Ee, bir dakika arkadaşlar geliyorum. Evet arkadaşlar geldik. Hamza hemen hadi sen karakterini seç ama deme, tamam mı? Karakterini seç deme. Hadi karakter hazır çek.
Bekle. Nasıl göstermiyor ki?
Ne? Hadi. Ka- istediğin herhangi bir karakteri seç, hazır çek. Bir dakika ben bir şeye bakacağım arkadaşlar. Akses.
Çeksen bile zombi.
Of, hemen ortaya hemen. İlk önce bomba ve hemen ortaya ya. Ya abi şu bombayı çok seviyorum ya.
Acaba
Arkadaşlar bakın böyle oluyor ya, hani zıplıyoruz Dynamite'de. Onu çok seviyorum ben. Hadi dur. Sakın bana vurma ha. Bak, benim Dynamite'ım. Lan. Ya şunu uçtum.
özür dilerim.
Lan vurma!
Yanlışlıkla oldu.
Kaç. Arkadaşlar bu botlar hep artık şey ya, çok iyi oynuyor. Ee, arkadaşlar biraz daha oynayıp videoyu bitireceğim. Hadi Hamza.
Haydi olsun. Haydi olsun.
Hamza sus. Bir saatlik video Hamza. Bir saat, bir saat. Ortada kaç tane kutu vardı lan, ben bakmadım.
Zombile, zombile.
Hamza ölürsen ölürsen beni izle ha. Bak dur ben geliyorum ha, Dynamite. Dynamite Hasan. Kaç, kalk Hamza kalk.
Dur.
Dur vuracağım.
Hop şunları.
Hamza! Gel lan gel. Bir defa vuracağım.
Hayır vurmayacağım.
Tamam mı? Hayır. Hayır. Hayır Hamza. Hayır Hamza.
Sen beni öldüreceksin.
Hamza koş. Daryl.
Ee, neydi? Aferin Hamza, kaç! Kaç diyorum, kaç. Piper seni alır, kaç. Piper, Hamza Piper ölecek herhalde. Yok. Vur. Hayır Hamza. Ah. Vur işte bu.
Derman sesini ama kupa alamadım.
Ne? Aa şey. Hamza sen şey mi yaptın?
Ne?
O Piper hesaplaşmak mıydı lan o?
He?
Oha. Dur. Ben şimdi karakter değiştireceğim.
Sana öyle.
Hadi.
Osurdum lan seni, osurdum seni.
Tamam.
Hemen ortaya gidelim. En üstteydim ben. Sen?
Hmm. Kaç tane kutu var? Aferin Hamza. Dur abi bak o benim. Şu, şurada birisi var. Ya Jesse.
Ben ortadayım.
Hayır sen Jesse. Göstermiyorsun. Jesse'ye hayır lan. Ölürsem. Öldü.
Sen de öldün.
Ben daha ölmedim. Mama.
Ama öleceksin.
Mama gibi. Bizim mama mama gibi. Mama gibi. Mama gibi.
Osuruk gibi.
Sus.
Bizim akşam.
Hamza!
Tamam da baba yine söyleyeceğim video çekecek.
Ben babaya diyeceğim ama bir tane video çekti. Hemen.
Baba.
Arkadaşlar o aksesuarı kullandım bu arada. Orada.
Osur osur. Hasan öyle öyle.
Hemen arkadaşlar şöyle.
İnşallah ölmez.
Adam nerede Hamza? Kim izliyor? Aa altmış kişi.
Atmadı lan.
Ay özür dilerim Hamza.
E
Canım dostum olmuş. La. Öldüm arkadaşlar ve Colt burada bot beş. Hamza ortaya dört tane kutu var. Ben direkt tabii ki de gidiyorum. Ortaya.
Ben gitmiyorum.
Ee, arkadaşlar ilk önce bir dedik, sonra birkaç tane dedik, unutmayın. Aferin lan. Poco'yu öldürmüşsün. Benim yanımda Poco var ha, öldüreceksin. Ben ortadayım.
Öldüreceğim diye bir şey demedim. Yenildim. Sen yoksun.
Ben ne yaptım lan?
Bak tek hesaplaşmada gideceksin, saklanacaksın. Sen
Lan! Arkadaşlar hemen tatilimi artık ışınlanacaktım ya. Ee, videomuzun sonu değil tabii ki de.
Çalıyorum.
Hemen hemen. Hemen hazır çek.
Bir de ortada da olmuyor.
Ee, orta, ortada doğmak imkansız lan. Dünya, imkansız, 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 imkansızı.
Oyun isterse yapar aslında. Kansız de diyorsun da.
Dur abi benim.
Vurdum benim bir şey miydi? Vurduysam yanlışlıkla oldu.
Vurmadın mı? Hadi kim alırsa. Vurma!
<laughs> Vurmuyorum.
Vurdum.
Bok.
<laughs> Hamza!
Bok. <laughs> Bu öldürdü.
Salak. O bot seni öldürdü.
Seni izliyorum, izleme. İzlemeyeyim tabii ki de. Altıma edeceğim, altıma, altıma edeceğim, altıma. Hayda, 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 hayda.
Adam şuraya bomba koydu. Oha arkadaşlar üç.
Bomba gibi çok basit.
Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olup yorum yazın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye. Bye. Bye sıkıl.
Bay bay.
Bye.